Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle fasulye nasıl buzdolabına atılır bunu paylaşacağım. Öncelikle fasulyelerimizi temizliyoruz. Böyle uç kısımlarını alıyoruz. Güzelce hepsini temizleyelim. Fasulyelerimizi ayıkladım. Biraz kart olduğu için hemen hemen şöyle 500-600 gram kadarı kaldı. Diğerlerini böyle çekirdeklerini çıkardım ben arkadaşlar. Yaz olduğu için galiba çabuk kartlaşıyor fasulyeler. Ama hiç sorun değil. Böyle çekirdekli de yapılabilir. Şu şekilde hafif bir kılçıklar çıkarsa onları da alıyoruz. Bu şekil elimizle doğrayabiliyoruz. Bıçağa hiç gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde tamamını doğrayalım. Fasulyelerimi doğradım, yıkadım, suyunu böyle süzdürdüm. Bu şekilde 4 adet de şöyle büyük boy domatesim var. Onları soyup doğrayacağım. Tenceremizi ocağa aldık. Domateslerimizi ekliyoruz tenceremize. Domateslerin 1-2 dakika suyunu salıp yumuşamasını sağlıyoruz. Domateslerimiz hafiften yumuşadılar. Fasulyelerimizi ekliyoruz. Fasulyelerimizin de böyle hafiften renginin dönmesini sağlıyoruz. Çok fazla pişirmiyoruz. Birazcık yumuşamalarını sağlıyoruz. Tuz eklememize gerek yok arkadaşlar. Dolaba koyacağımız için. Bu şekilde yapalım. Kapağı kapalı şekilde yumuşasın fasulye ve domateslerimiz. Arada bir kapağını açıp karıştırıyoruz ve kapağını geri kapatıyoruz. Fasulyelerimizi çok fazla yumuşatmıyoruz. Şöyle 10-15 dakika yumuşamaları yeterli. Ocağımızın altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Fasulyemiz oda ısısına geldi. Şöyle bir karıştıralım. Kilitli poşetlerim var arkadaşlar. Kilitli poşetlerime dolduruyorum. Buzdolabı poşetleri. Bu şekilde ne kadar yapacaksanız o kadar poşetlerinize pay edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki miktarı da artırabilirsiniz. Ben 1 kilodan yaptım ama çekirdekleri olunca tabii ki biraz azaldı benim fasulyem. 1 kilo kalmadı. Şöyle 600 gram falan fasulye kaldı. Çekirdekleriyle de bu kadar oldu yani. 2 yemeklik çıktı. Ben zaten böyle az az yapıp yapıp atıyorum. Sizler de böyle fasulye alıp dondurucunuza atabilirsiniz bu şekilde hazırlayarak.
Eğer kalabalık olursak da ikisini birleştiririm fasulyelerimi. Şöyle havasını alıyorum. Havasını aldıktan sonra kilitliyorum poşetimi. Bu şekilde diğerini de hazırlıyorum. Fasulyelerimiz artık hazır. Şöyle uzunlamasına da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde olduğu zaman incecik oluyor. Dolapta fazla yer de kaplamaz. İkiye de bükebilirsiniz isterseniz. Tabii benimkiler böyle iki tabaklık oldu. Soğanla kuşbaşı et de girdiğinde tamamen böyle iki tabaklık olacak. Eğer fazla kişi sayısı fazla olursa ikisini bir yemek yaparım. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçücük de olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Takipte kalın, hoşça kalın.